Al bunu. Ah. Bunu nasıl yaptı? Al bakalım. Bu da al. Öl. Öl sen de ne ölmezseymiş. Ha, bak. Ha. Selamun aleyküm. Buranın sonu bizim. Bu bölge bizim. Kaktüslerin sonu sonu gelsin. Öyle mi? Ben onu ve sonuncuyu öldüremediniz. Son iki tane kaldı. Bu bir ben bir de o. Asla ölmeyecek ikisi. Du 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 du. Biz birden uzaya çıkacağız ve siz de biz. Uno reverse time. Uno reverse time. Ne? Ama.